Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavsiyeye, yol göstericilere ihtiyacı olduğu kanaatindeyim. En çok. Çünkü çok zikzak yapılıyor. Zikzak yapılması bir karar alınırken tam istişare edilmediği manasına geliyor. Çünkü karar alınıyor, hemen değiştiriliyor. Öyle bir hale geldik ki bir kanun yapıldıktan sonra mecliste müzakere edilip geçtikten sonra 50-60 kere değiştirilmiş. Ama yalnızlaşmanın bir numaralı sebebi kendisi. Etrafındaki insanları iteledi. Sayın Davutoğlu'nu başbakan yaptı. Sonra beraber yürüyemediler. Sayın Babacan maliyeden sorumluydu. Memleketin idaresinde birçok icraatlarda bulundu. Sonra beraber yürüyemediler. Onlarla beraber hareket eden birçok insan farklı kanaatlere geldiler. Bunu mutlaka oturup düşünmesi icap eder. En son kendi damadı bile ayrıldı. Niye ayrıldı bilmiyorum ben. Sayın Erdoğan'ın bunu düşünmesi lazım. Neden bu hale geldi? 10 sene, 20 sene, 50 sene sonra tarih bugün bizim duymadıklarımızı, görmediklerimizi, bilmediklerimizi de yazacak ve bizim üzerimizde hüküm verecek. O zaman verilen hükümler geçerlidir. Cenab-ı Hak indinde de bu böyle. Ben bunu özellikle inançlı kesimlere söylüyorum. Biz bu dünyadan bir gün ayrılacağız. İğneden ipliğe en ufacık tavrımız, sözümüz, icraatımız bizden sorulacak. Kimse Cenab-ı Hakk'ın o mahkemesinde bir gerçeği gizleyemeyecek. Onu Sayın Erdoğan hepimiz kadar bilir, idrak eder eminim.